Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bir bir yanıtçıl oynuyoruz arkadaşlar. Ama saatlisini oynuyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. sıfır T L'ymiş. yirmi iki milyon. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bir tane Lucky Block alalım. Bizim yerimiz neresiyse şurasıymış. Ben sadece Lucky Block alacağım, sonra hepsini bir yanda açacağım arkadaşlar. Bu nasıl şey ya? İlk defa görüyorum. Ne kadar? dört yüz milyon. Lucky Block almaya çalışacağım ben. Arkadaşlar saat olduğunu nereden belli? Creeper var. Ama bu biraz daha değişik mod.
Lucky Block geçmesini bekliyoruz arkadaşlar. Aa, geçmiyor Lucky Block. Geçti mi? Ben kaçırdım mı? Bunu alabilirim. Ya da yok, almayacağım. Bu neymiş? Taş gibi bir şey mi? Lucky Block geçti. Alalım. Bekleyin, benim yerim açılmış arkadaşlar. İnşallah Lucky Block almamışlardır. Almamışlar, tamam. Diğer sesini açalım. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Tamam, Lucky Block da geldi. Başka Lucky Block var mı? Bakıyoruz. Şu anlık yok. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Hala geçmiyor. Ha, geçti geçti geçti. Bir tane daha var. Onu da aldım ben. Lucky Block'ların hepsi bizim arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Arkadaşlar.
Geçti mi? Yok, geçmemiş. Ben geçti sandım. Lucky Block. Bu benim. Lan git. Bir de Lucky Block'umu alıyor bu ya. Ezik seni. Bu benim Lucky Block'um. Değil mi arkadaşlar? Hayır, Lucky Block'umu çalıyor. Çaldı mı? Lucky Block çalındı arkadaşlar. Galiba birisi çalıyordu benim oradan ama. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bu ne? Değişik bir şey. Bir sürü şey geçiyor ama ben sadece bu videoda Lucky Block alacağım. Lucky Block, yine Lucky Block geldi. Aldım mı? Aldım. Yerim açılmış olabilir. Koşacağım, koş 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 koş. Galiba açıldı. Evet, açılmış. Bir sürü Lucky Block'um var. Buraların hepsi dolunca hepsini açacağım arkadaşlar. Bir tane daha Lucky Block. Yine ben aldım. Al, alamadım mı? Ben almışım. Bütün Lucky Block'lar benim arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Hiç kimsenin çalmadığına emin olarak yani açılıyor şeyim. Ya, çalıyor çalıyor. Gerçekten çalıyor. Hayır, git git. Oğlum.
Hayır. Gördüğünüz gibi vurdum adama. Hayırdır sana ya. Gördünüz mü arkadaşlar, ben açıldığın direkt alıyorlar ya. Lan Minecraft'ta inek ne alaka? Şunlara bak ya. Nasıl bir oyun bu ya? Şuradan bakacağım. Hayır, Lucky Block, Lucky Block. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lucky Block. Aldım arkadaşlar. Canlı yayınımıza gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Yerimin açılmasına daha varmış. Ne oluyor ya? on saniye kaldı. Arkadaşlar on saniye sonra açılacak. Açıldı. Kimse çalamaz benim şeyimi. Karanlıkta gözükmüyor ki. Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar geri geldim. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bir like. Bir tane like atın arkadaşlar. Bir tane. Herkes bir tane atsa ne güzel olur. Lütfen arkadaşlar like atın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like atın. Abone olun. Hiç kimse abone olmuyor. Like de atmıyor arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Belki sizin de kanalınız vardır. Siz de like istiyorsunuz. Ama bak benim de kanalım var. Siz like atmıyorsunuz. Arkadaşlar. Niye like atmıyorsunuz arkadaşlar? Like atın, abone olun. Ben videolar yapıyorum. Siz hep geçiyorsunuz. Bu ne lan? Benim yerim açılmıştır.
yirmi açı. Hmm, burada bir tane Lucky Block var. Bunu çalabilirim diyecektim. Çalamıyorum. Niye çalmıyorum ya? Çalamadım Lucky Block. Adam nasıl çaldırtmıyor anlamadım. Arkadaşlar canlı yayınımıza niye gelmiyorsunuz? Canlı yayınımıza gelin arkadaşlar. Canlı yayına gelin. Açıyorum arkadaşlar. Herkes canlı yayına gelsin şu an bak. Az kaldı. Açacağım. Lucky Block'ların hepsini açacağım arkadaşlar. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Lucky Block. Tamam. Bir tane daha Lucky Block aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açacağım. Çok az kaldı. Kaç tane yer kaldı? Aldım. bir, iki, üç tane Lucky Block lazım arkadaşlar. Lütfen gelin lütfen. Arkadaşlar Lucky Block. Lucky Block'umu çaldım. Aa, Lucky Block'umu çaldı. Birisi Lucky Block'umu çaldı ya. Lucky Block ben almıştım. Nereye gitti? Niye gelmedi? Arkadaşlar Lucky Block'umu çaldı birisi ya. Bunları çalamıyorum ki. Lucky Block çaldılar. Ne yapacağız biz ya? Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Destek verin arkadaşlar ya. Oo, <laughs> ne alaka? Duolingo. Arkadaşlar ben dayanamıyorum, açıyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Hepsini açıyorum şu an. Lucky Block'larını hepsini açıyorum. Canlı yayına gelin arkadaşlar. Şu anda canlı yayına gelin. Lucky Block'ların hepsini açıyorum. Açtım bir tanesini. Bir tanesini daha açtım. Bir tanesini daha açtım. Bir tanesini daha açtım. Bir tane daha açtım. Bir tane daha açtım. Ve son ne oldu? Bir tane daha açıyorum. Açtım. Hepsini açtım. Arkadaşlar ilk olarak başlayalım. kırk yedi milyon. Çok kötü.
üç B. Bu iyi. Çok iyi değil. Bekleyin. Şunu açmayı unutmuşum. Şunu da açayım. dört milyonluk kötü. üç B. Yani daha deminkine iyi dedim ama çok da iyi değil arkadaşlar. bir milyon. Acayip kötü. yedi yüz elli K en kötüsü. Arkadaşlar canlı yayınımız bu kadar. Görüşürüz.